Evet. Bak böyle bize bakıyor, gördün mü?
Evet, elma istiyor, elma.
Senin elmanı istiyor.
Evet.
Hadi gidip versene elmanı.
Tamam.
Ama dikkat et, elini yemesin, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Bak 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 bak.
<laughs>
Nasıl istiyor, gördün mü? Yaklaştır birazcık. Korkuyor musun? <laughs> Bak nasıl istiyor, nasıl istiyor elmayı. Hadi ver.
Çiçeğe koyacaktım.
Nereye koyacaksın?
Şuraya.
Oraya mı koyacaksın? Bak bak, <laughs> ağzını uzattı sana. Bak. Aha, bak aldı. Aldı.
Ama anne.
<laughs> He.
Ben vereceğim ya anne.
<laughs> Sen de ver, hadi ver.
Bunu mu?
Versene. Aha, alıyordu.
Ama anne.
Korkuyorsun. Ver de yesin. Bak bak nasıl uğraşıyor oğlum yemek için. Ver. <laughs> Seni ısırmadı, dilini uzatıyor.
Ben ısırdı. <laughs>
Ver. Aha, attı. Attı elmayı. Yiyor mu? Yedin. Nom nom. Ne güzel yedi, gördün mü? <laughs>
Anne bir tane daha istiyor.
Dur, sen veremiyorsun ama. Al.
Anne.
<laughs> Efendim.
Anne. Ben vereceğim.
Sen mi vereceksin? Ama elinde veremiyorsun ki. Veriyor mu? Alamadı. Hadi ver. Uzat uzat uzat. Ya veremedin Mert. Dur.
Ben çıktım.
Dur bekle.
Çok geç oldu.
Ama sen korkuyorsun. Bak bak nasıl aldı, gördün mü? Tamam da elmamız kalmadı bizim. Biz gidiyoruz, tamam mı? Sana başka zaman bir daha götürürüz, tamam mı?
Anne ama şunlar da acıkmış.
Adama bakıyor. Onlar da mı istiyor oğlum?
Evet.
Tamam, onlara da başka zaman getiririz, tamam mı? Bak orada da bebekler varmış.
Anne bak. Evet bebek var.
Ha, küçükleri var burada.
Onu küçük küçük getirelim mi?
Yok anneciğim, bu şimdi yiyemez. Çok küçük daha. Bak elimi yalıyor. Ha, mı yaptı elimi?
Anne daha küçük. Çok var değil mi? Anne buradan yukarı da çıkabiliyoruz.
Evet, oradan yukarıda çıkılabiliyor.
Anne.
Orada samanlar var.
Anne bir anda orada horoz vardı.
Ne zaman?
Anne. Bir anda.
Ha, rüyanda horoz vardı. Tamam, ben de gerçek sandım. Onlar yatıyor muymuş orada?
Evet.
Ha, kalktı.
Anne biraz büyümüşler.
Bak nasıl geldi, nasıl geldi. Gördün mü? Ha, elini uzat da elini yalasın.
Bir... Hayır.
Yalasın biraz, hadi uzat elini.
İstemiyorum.
Ya çok yalıyorsun. Bak hep elimi yedi.
Çek.
Yedi hep elimi. <laughs> Bak bak o da sana arkadan yaklaşıyor Mert.
Anne. Ben seveceğim ama elimi uzatmayacağım.
Niye?
Ama anne. Ya ben
Acıtmaz ya. Sev sev.
İkisi de sevilmek istiyor ya.
Evet, sevilmek istiyorlar. <laughs>
Ama sevecek ya.
Korkma korkma sev.
Çıkalım.
Mert bu hala bizden elma bekliyor bak. Nasıl bakıyor bak.
Evet.
Gördün mü? Elma getirin de yiyeyim diyor.
Evet.
Hadi gidelim gel. Hadi görüşürüz. Biz size daha sonra bir daha elma getireceğiz. Bak boynuzlara bak boynuzlara. Bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
Bunlar da var, boynuzu da var ya.
Hadi gel gidelim.
Şimdi yanlarımı benim. Ben. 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 Zilimi açın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı.